Ne zaman basında hidrojen teknolojileri üzerine ve uygulamaları üzerine bir haber okusam içimdeki ukde depreşir. Biraz da takip etmekten de hoşlanıyorum hidrojen teknolojisi konularını. Neden? Çünkü bugün e, yıllar önce yaptığım girişimle alakalı bazı e, teknik detaylar, süreçle alakalı anılar paylaşacağım. İşte Mazda, Toyota, Hyundai ve bazı araç geliştiricilerinin onlar zaman zaman prototipler yaparlar. Hidrojen yakıt pili destekli veya hidrojen içten yanmalı motor teknolojileriyle ilgili bu haberleri görürsünüz. Ne zaman seri üretime geçer açıkçası ben de bilmiyorum. Konuyu takip etmeye çalışsam bile. Veya hidrojen sülfür kaynakları ile alakalı, onların kolay hidrojen üretimi ile alakalı haberlerini görürsünüz. Veya işte dünyada bir yerde bir e, yakıt istasyonunun hidrojen dolumu da gerçekleşir ilgili haberler görürsünüz. Vesaire vesaire. Tabii bunu ilginizi çekiyorsa ancak yakalarsınız bu tarz haberleri. Benim e, geçmişte işte e, tek ve tek fail girişimim olan e, konuda hidrojen yakıt pili entegrasyonu üzerineydi. bir nokta iki kilowattlık bir enerji üretici e, yapmaya karar vermiştik. Neden? Mesleğin henüz ilk yıllarıydı. Çalıştığım e, kurum, e, bir pro-, şirket bir proje almıştı. E, o projeyi de e, Hidrojen Araştırma Merkezi diye e, bir merkez vardı. Onu ortaklaşa sürdürüyorlardı. O merkezin seçtiği e, yakıt pili modülleri vardı. Kanada'dan geliyordu onlar. Gerçekten çok güzel cihazlardı. E, bana hidrojeni sevdiren cihazlar da onlardı. Hydrogenics firmasının isim vermenin bir mahsuru yok. E, Kanada'nın. Kanada bu yakıt pili e, modülleri, yakıt pili fuel cell stack, hem stack bazında hem de modül bazında oldukça öncü bir ülke. E, firmalar var. Firmaları ayakta. Yani batmıyor yani firmaları. E, bir şekilde e, büyük otomobil firmalarıyla veya enerji firmalarıyla ortaklaşa çalışıp kendilerini ayakta tutuyor Kanada'daki hidrojen teknoloji firmaları. E, onlardan ithal etmişlerdi Hydrogenics'in akıllı. Halihazırda akıllı cihazlardı onlar. E, zaten benim girişim fikrimi tetikleyen şey de hem o Hidrojen Araştırma Merkezi'nde çalışan bir hocanın yorumunun gazına gelmek. Gençlik işte, daha ilk yıllardaydık. Hem de Hydrogenics modülün tasarımındaki sadelik ve ulan bunu biz yap da yapabiliriz mühendislik gazına gelmiş olmamdı. Bu on iki kilowattlık tatlı cihaz sıfır nokta doksan dokuz püritede hidrojeni input olarak alıyor. on iki kilowatt D C regüle enerjiyi de size sunuyordu.
E, bu akıllı bir cihazdı. Benim o projede bir proje üyesiydim sadece ve aldığım görevde e, onun e, field bus'ından e, dataları toplamak, e, iki yönlü e, bir proses otomasyon sürecinin içerisine dahil olduğumuz kontrolör yazılımını tasarlamak ve yazmaktı. Bunu başarıyla teslim ettik. E, ama e, o araştırma merkezine gidip geldikçe e, içim içimi yiyordu. E, biz bunu yapabiliriz, biz bunu yapabiliriz. Kafamda dönüp dolaşan şey biz bunu yapabiliriz. Yaparsan zaten önceki bölümde de dinlediyseniz, yaparsan maker olursun, satarsan girişimci olursun. Neyse, işin o tarafına da tekrar değineceğim. E, lessons learned, öğrenilmiş, e, çıkarılmış dersler kısmı gibi. Takip eden günlerde e, hangi kurumdan, nereden e, destek alabilirim onları incelemeye başladım. E, bundan sonraki bölümde de e, biraz bahsedeceğim. E, proje destekleri e, üzerine karşılaştıracağım. O destek programlarından bir tanesine başvurdum. Ön başvuru formunu doldurdum e, ve tarihler e, hiç unutamıyorum tabii, çok ilginç bir tarihte on bir on bir on bir. on bir Kasım iki bin on bir tarihinde ilk postamı kuruma gönderdim ve e, birkaç yıl içerisinde yüz yatırım yapıp e, yüz otuz harcama yapıp yüzde otuz içeride zararla bitireceğimiz e, acı dolu serüvene başlamış olduk. İlk aylarda tabii her şey çok eğlenceliydi. E, çünkü bir bütçemiz vardı e, ve e, proje kalemlerinde bu, bu e, ürünleri alacağımız dediğimiz her şeyi kitabına uygun, mevzuatına uygun bir şekilde satın almalarımızı gerçekleştiriyoruz. Yani dev bir e, süpermarkettesin. E, yurt içinden, yurt dışından ürünler seçiyorsun. O ürünleri topluyorsun. Hem ofis malzemeleri, gerek sandalyelerin, masaların, dolapların, yazıcın, bilgisayarların, bu malzemeleri topluyorsun. Çünkü hepsi kalem kalem, madde madde, fiyat fiyat belli. Yani bu ön başvuru formundan sonraki e, proje plan e, dosyasının hazırlanması süreçleri gibi o iki bin on bir bahsettiğim tarihten e, iki bin on iki Haziran'a kadar e, iki büyük rapor verdik, sunumlar yaptık e, ve e, projeden e, kabulü aldıktan sonra bütçemiz tanımlandı. Bütçemizde de zaten malum bir waterflow, bir proje planı yapıyorsun orada. Her ne alacaksan zaten piyasadan fiyatlarını almışsın. E, onları da projen kabul edilince tık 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 o kalemde iddia ettiğin e, rakama uygun bir şekilde alışverişini yapıyorsun. Çok eğlenceli bir süreç.
Ee, hem ofis malzemelerimiz hem laboratuvar malzemelerimiz, osiloskopuyla el aletleriydi. Ee, test, çeşitli test, test aletleriydi. Hem hidrojene dönük hem elektriğe, e, işin elektrik güç elek-, güç ölçümleri önemliydi orada. Çeşitli, e, normalde ilk akla gelenin dışında da bazı spesifik ölçüm aletleri e, planlamıştık. Onların satın almalarını yaptık. Ayrıca üçüncü ana kalemde e, asıl ürünün bileşenleri, o proses otomasyon bileşenleri. Hem yakıt pili modülünü e, yurt dışından ithalatımızı yaptık. Yani oradaki e, yakıt, özür dilerim, yakıt pili modülü değil, yakıt hücresinin ta kendisine, yani kontrol edilmesi gereken, karşıdan baktığında böyle bir araba radyatörü gibi gözüken e, hidrojen girişi, elektrik çıkışı veren ama bir e, kontrol e, yazılımına, e, proses otomasyon bileşenlerine, e, fitting elemanlarına e, muhtaç olan asıl kalp ürün, yakıt hücresi, yani kimya mühendislerinin geliştirdiği kısım. Yani kimya mühendisleri işini yapmış, biz de oradan bir noktadan satın aldık. Bir e, dünyadaki yine Kanada menşeli, yine Kanada bu hidrojen konusunun kalbi. E, oradan e, bu sefer e, önceki projemizde hazır modül olarak kullandığımız akıllı C A N bus çıkışı veren vesaire şeyi bu sefer biz yapmaya soyunmuştuk ama işte on iki kilowattlık değil de oldukça küçük bir e, prototipti, bir nokta iki kilowattlık bir prototipin planlamasını yapmıştık. E, proses otomasyon bileşenlerimiz, fitting hidrojene özel e, boru bileşenleri, e, işte fanıydı, efendim H M I ekranıydı, P L C'siydi vesaire. E, biz cihazın içerisinde makine otomasyonu yapacağımız, proses otomasyonu yapacağımız e, tüm bileşenlerimizi de kalem kalem aldık, siparişlerini verdik. Ürünler birer birer geliyor. Gerçekten bu süreç hani bir oyun odası, oyun bahçesi kurmak kadar zevkli bir süreçti benim için. Şimdi sıra geldi. Artık Lego parçalarımızı aldık. Sıra geldi Legolarla bir şeyler inşa etmeye. Burası da işin apayrı zevkli. Yani bu da mühendislik zevki. Apayrı güzel bir zaman dilimiydi geliştirme süreci. Ee, bir tane atölye odamız vardı, yirmi metrekare. Bir üniversitenin içerisinde. Ee, bu benim gibi destek alan programa özel bir binanın bir kaç, bir iki katını öyle ayırmışlardı. otuz kırk e, benzer e, desteği almış küçük startup, startupçık, mini mini startuplar, mikro startuplar bir arada on beşer yirmişer metrekare odalarda e, sıralı, e, sınırlı zaman içerisinde oyuncaklarının parçalarını alıyorlar, legolarını yapıyorlar. Artık satabilen satıyor, <laughs> Satamayan satamıyor, batabilen batıyor, batamayan batamıyor. Öyle bir e, yarış içerisindeydi. Herkes kendi zamanla yarış içerisindeydi. Herkes farklı konularda çalışıyor tabii. E, biz de yirmi metrekarelik odamızda ofisimizi kurduk. Legolarımızı, malzemelerimizi biraz önce dediğim gibi topladık. Geliyoruz, gidiyoruz, kodumdan giriyoruz, fiziksel testinden çıkıyoruz, raporlarımız için test föyleri dolduruyoruz. Çalışıyoruz da çalışıyoruz. Hafta içi gece on birde kapatıyoruz. Güzel zamanlardı. Yani benim için tadı damağımda. Ee, gece, akşam yemeğini orada e, bulunduğumuz kampüsün içerisinde e, yemekhanesinde yiyoruz arkadaşlarımızla. Sonra dönüyoruz, çalışmalarımızı yapıyoruz. Benim için e, tabii anı olarak güzel anılardı bu, bu tarafı işin. E, oldukça e, güzel bir mühendislik çalışması oldu. Dört arkadaştık. E, kaynaştık, tek vücut olduk. Yedik içtik çalıştık kaynaştık. Yedik içtik çalıştık kaynaştık. Yani güzel, gerçekten hoş hatıralar oldu. Arkadaşlarımla da geçen e, on yılın üzerinde zaman geçti belki. E, hala e, görüşürüz. Yani sadece iş arkadaşı gibi değildik e, artık. Yani bu iş için tanışmıştık, açık söyleyeyim. E, yani profesyonel amaçla birbirimizi bulmuştuk. E, yani bir dostluk ilişkisi değildi. Bu bir profesyonel ilişkiydi tabii ki ama e, oldukça bu akşam on birlere kadar birlikte çalışma, omuz omuza çarpışma meselesi insanları yakınlaştırıyor. Bunlar da güzel gençlik hatıraları oluyor. E, ve e, biz e, kaynak kodundan planlamasına, testlerine, e, işte kontrolör tasarımına, e, fitting elemanlarının bağlantılarının yapılmasına, elektrik e, güç tarafının bağlantılarının yapılmasına, e, ayrıca kasamız, e, özgün bir kasa tasarımı yapmıştık. Sonra onu e, işte e, babam imalatçı olduğu için e, o çizim yapmıştık. O babam da atölyede e, ona böyle e, saçtan bir e, kasa tasarlamıştık. Tekerlekli, aynı zamanda altından üstünden çıkabiliyor. Hani demolara götürebilirim, bilelim diye bizim e, prototipin kasasını e, iki parçaya düşünmüştük. Üstü jeneratör gibi, altında da tekerlekli bir kısım ve o şekilde de gerçekten e, başarı hikayelerinin sunumunun yapıldığı otel organizasyonu da o kam, şey, minibüse yüklemiştik. E, ve o minibüsten tekerlekli bir şekilde indirip e, otelin içerisine girmiştik. Yani bunlar zevkli zamanlardı. Hani yaptığın şeyi çıktı olarak görüyorsun, çıktı olarak gösteriyorsun. E, bunun için geceler ayırıyorsun, hafta sonlarını gömüyorsun ve çok e, disiplinler arası bir iş yapıyorsun. Mekanik var, elektrik var, yazılım var.
E, ve kimya mühendisliğine dokunan kısımlar var. Bu disiplinler arası çalışmayı da dört arkadaş iş bölümü ile biz e, güzel bir şekilde e, başarmıştık. E, güzel günlerde üretim ve mühendislik adına da. E, işin e, denetim tarafı da var tabii. E, belli ara dönem raporları hazırlıyorduk. Ara dönem raporlarında da hem e, hazırladığımız raporlardan sonra belli dönemlerde denetime geliyordu yetkililer. Yetkililerden hem rapor anlamında tam not alıyorduk. Yani hem bütçe, proje, projede hangi o ayda adımda olduğumuzu planlamışsak o adıma gelmişiz. Bütçemizi her şeyine kitabına uygun bir şekilde eritmişiz ve aynı zamanda da yetkililer geldiklerinde, e, denetimciler, hakemler geldiklerinde de karşılarında çalışan prototip, çalışan bir cihaz görüyorlar. Yani bize bazen bizim e, e, diğer e, o binadaki startuplardan ne kadar e, üstün bir durumda olduğumuzda paylaşmadan edemiyorlardı. Çünkü e, ara dönem raporlarını hazırlamaktan, bütçesini denkleştirmekten, projesinde e, tam zamanında proje planına uygun ilerlemekten oldukça uzak pek çok e, startup da varmış. Yani bu işe bazıları başvuruyor ama o bütçe planını, işin finansal planını e, hem de rapor düzgün bir şekilde raporlamasını becerememiş e, arkadaşların da sayısı az değil. Yani biz kimdi bilmiyorduk ama e, gelen hakemler bizi görünce isim vermeden veryansın ediyorlardı. Yani e, biz işin hem raporunda hem de fiziksel sunumunda e, gerçekten e, gerçekten iyi durumdaydık. Hatta üzerine e, bakanlığın e, başarı hikayeleri kitapçığının içerisine girmek, üniversitemizin, içinde bulunduğumuz üniversitenin e, dergisine bir yazı vermek, efendim kendimizden bahsetmek falan filan derken böyle havamızın yerinde olduğu aylar içerisindeydik. Ama bulutlar tabii yavaş yavaş dağılmaya başlıyor. Ne zaman? Para suyunu çekince. Cepten harcamalar başlayınca. Çünkü pazarlama aktivitesi geç kalmış veya fail etmiş. Herhangi bir ortaklık, herhangi bir yatırım, ekstra yatırım bulunamamış. Bir de üzerine can kurtaran olsun diye devam eden, bu bizim içerisinde bulunduğumuz programın devam programı da vardı. Bir de üzerine devam programından da Destek kabulü biz alamayınca artık yelkenler suya inmeye, moraller bozulmaya, ne oluyor ya iyi gidiyorduk dediğin e, zamanlar gelmiş oluyor. Ve akabinde dağılma dönemi hızla başlıyor. E, ofis için zaten e, üniversite size belli sınırlı bir süre vermişti. Hemen bir yıl içerisinde prototipinizin hemen ardından e, satış durumuna geçmeniz bekleniyor. E, yani normal. E, ve artık size verilen ofis süresinin de sonuna geliyorsunuz. E, daha yüksek ücretle başka bir ofise geçmeniz gerek. Bu belinizi bükecek. Akabinde e, personel maliyetleriniz olacak. Bu belinizi bükecek derken artık e, fesih sürecine doğru e, hızla aktığımız bir döneme girdik ve e, fail ettiğimizi ilan etmiş olduk ve şirket kapanışına kadar e, uzayan bir hikayenin içerisinde bulduk kendimizi. En sonunda tüm ofis malzemelerini bir depoya kaldırmıştım. O ofisten e, malzemeleri birçoğunu bağış yaptım, satabildiğimi sattım. E, bağış yaptıklarım genelde sınırlı süreli kullanımı olan e, hidrojen spesifik ürünlerdi. E, onlar hassas ürünler ve e, kullanılması lazım. Kullansan da kullanmasan da belli bir süre sonra e, artık e, raf ömrünü de dolduruyorlar. E, belli bir kullandığın zaman da belli bir saat ömrü olan ürünler. E, onları da e, o sırada tam zamanlı çalıştığım e, bir şirket vardı. O şirketin olduğu Teknopark vardı. E, üniversiteyle iletişime geçtim ve bir e, hidrojen mobil takımına, e, yani hidrojen yakıt pili, TÜBİTAK o dönemde hidrojen yakıt pili araç yarışmalarını hala düzenliyordu. E, şu an bu yıl oldu mu bilmiyorum. E, kontrol etmedim. E, ben de arkadaşlara e, aynı yardım olarak, sponsor olarak belli başlı malzemeleri verdim ki e, özellikle sınırlı süreli kullanımı olan hidrojen e, yakıt piliyle alakalı malzemeler, malzemeler, sensörler vesaire e, yeter ki e, hani raf ömrünü doldurup çöp olmasın. Yine kamudan gelen kamuya gitmiş oldum. Ayrıca e, uzun süreli kullanabilecek fitting elemanları, Swagelok, Hamlet, oldukça kaliteli fitting elemanları vardı. Çocukların kolay kolay, üniversite takımlarının kolay kolay bulamayacakları, onları da e, arkadaşlara sponsorluk olarak verdim. Ve en azından e, küllerinden E, bir biraz da olsa kendimizi avuttuğumuz bir küllerinden doğuş olarak bir takıma yardımcı olmanın mutluluğunu yaşamış olduk ve bir hidrojen hikayesi böylece son buldu. Evet, özet olarak satamayacağım ve müşterinin net daha yolun başında bir buçuk iki yıl önce müşterinin net olmadığı bir işe girişme. Kendime yazıyorum bu notları. Siz, siz kendi kendinize not çıkaracaksınız tabii ki. İki, takım kurduğunda e, takımın üyeleri ve özellikle yani ortak statüsünde olduğun kişilerle e, eş zamanlı ofis çalışmalarını yapabileceğini, eşit zaman ayırabileceğini, birbirinizin zaman programına uyup uyamayacağınızı da işin en başında netleştirmeniz lazım ki çalışmaların bazı yönleri aksamasın. Yine kendime çıkardığım başka bir öğrenilmiş ders, eğer bir iş fikri aklında varsa o iş fikri o sektörel olarak tam olarak nereye oturuyor? Örneğin benim yakıt pili modül entegrasyonu gibi bir çalışmayı kimya mühendisi bir girişimcinin yapması ve yakıt pili stack tasarımı ile birlikte yapması, ki bunun örnekleri vardı az da olsa birkaç. Ee, ama onlar bizim boyutta bir nokta iki kilowatt gibi boy-, büyük boyutlarda bir şeyler e, stack tasarlayamadıkları için bizim güç seviyelerine çıkamıyorlardı. Oldukça mütevazi güç seviyelerinde, oldukça proof of concept, e, yani prototip olacak kadar bile değil, proof of concept ancak olacak kadar e, çalışmalar yapabiliyorlar. Çünkü yakıt pilini de kendileri tasarladıkları için. Ama günün sonunda e, işin kalbi olan yakıt pili stack'inin de bizim proje bünyesinde yapılıyor olması lazımdı ki o benim zaten boyumu aşardı. Çünkü yani tecrübe ve e, yani uzmanlık olarak benim uzmanlığım dışında bir şey. E, dolayısıyla böyle bir iş fikrine hiç kapılmazdım. Çünkü bu sektörel olarak sektöre destek olacak bir yerde. Yani o işin kalbini yapmıyorsun, işin kalbini alıp bedenin diğer vücutlarına soyunuyorsun. Yani proses otomasyon ve işte piping'i, wiring'i ve otomasyon yazılımıydı. Bu işe soyunuyorsun. Bu biraz daha utility, peripheral, bir çevre bileşeni gibi bir iş. İşin kalbi aslında bir nokta iki kilowatt Kanada'dan getirdiğimiz yakıt pili hücreleri. Asıl o hücreleri yapmak bu işin Ar-Ge inovasyon tarafıydı. Ha, bizimkisi de bir ürün geliştirmeydi ve e, yani benim e, projemi kabul eden kurulun içerisinde Bir üniversitenin dekanı, başka bir üniversitede de mühendislik fakültesinin başkanı ki kimya mühendisiydi, vardı. Yani oldukça yüksek seviyeden bir e, hakem kuruluna ben sunum yaptım. Ve onların e, destek, tam desteklerin sunum içerisinde de tam desteklerini aldım. Çünkü bu işin biraz içerisinde olan ve millileştirilmesini, bu konunun çok erken yıllar içerisinde millileştirilmesi ruhunu, heyecanını taşıyan akademisyenler de e, bu meseleyi destekliyorlardı tabii ki. E, gerek e, hidrojen konularıyla tanıştığım Hidrojen Araştırma Merkezi'ndeki e, akademisyenler, gerek bizim projemizi onaylayan işte farklı üniversitelerden yüksek, yani idari görevleri aynı zamanda olan e, insanlar tam desteklerini verdiler. Bizi teşvik ettiler derken e, aslında onların sorumluluğunda olmayan, benim sorumluluğumda olan, benim düşünmem gereken bunu ben kime satacağım sorusunun cevabı, cevabım vardı elbette. Elbette ki planlama dokümanlarıma da bunu yazmıştım. Ama yeterli olgunlukta değildi ki kimseye pazarlayamadım, kimseye satamadım. Daha pazarlanabilir ve satışa e, evrilebilir halini de ikinci bir destek planı içinde belki devam destek paketi içerisinde yapacaktım ki o da ne demekti? İkinci bir desteğe muhtaç olmak demekti. Ee, yani neresinden tutsanız bu girişim fikrinin e, tutulacak yeri yokmuş. Tabii ki bunu zaman geçince, yıllar geçince uzaktan ve yukarıdan bakma fırsatı olunca anlayabiliyorsunuz. Suyun içindeyken suyun sıcaklığı çok güzel geliyor. Gençlik diğer yandan da ilk yıllarındaydım mesleğinde. O da sizi aldatabiliyor. O heyecan, aldatıcı bir heyecan. Ona kapılmayın. Müşteri yoksa hiçbir iş fikrinin peşine ben düşmeyeceğim, düşmeyin dersem şimdi yapmayın etmeyin diye üslup belki rahatsız edici olabilir. Bunlar benim kendime çıkardığım dersler. Günün sonunda bir hidrojen hikayesi böylece sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni bir bölümde görüşmek üzere.